Antalya'nın Serik ilçesindeki bir lisede Kur'an-ı Kerim'e tekme atarak büyük tepki çeken lise öğrencisi kendini savundu. Antalya Serik'te bir lisede arkadaşının havaya fırlattığı Kur'an-ı Kerim'e tekme atan liselinin videosu sosyal medyada büyük tepki topladı. Bunun üzerine Milli Eğitim Bakanlığı Kur'an-ı Kerim'e tekme atan öğrenci hakkında soruşturma başlatıldığını duyurdu. Ardından liseli genç kendini savunmak adına bir video paylaştı. Konuşmasına Kur'an-ı Kerim'i öperek başlayan genç, "Selamun aleyküm Müslüman kardeşlerim. Sosyal medyada yayınlanan Kur'an'ımıza hakaret olan görüntünün futbol hevesim olmasıyla arkadaşımın bana bir anda atmasından dolayı refleks olarak yemin ederim ki istek dışı Kur'an-ı Kerim olduğunu bilmeyerek vurdum. Yaptığımdan aşırı pişman ve üzgünüm. Herkesten özür dilerim dedi. Ancak bu video yapılan suçu hafifletmeye yetmedi. Konuyla alakalı yapılan açıklamada olaya karışan üç öğrenciye de örgün eğitimin dışına çıkarılma cezası verildiği belirtildi.